Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte. Arkadaşlar, bugün size Duman'ın, yani Duman'ın şeyinin Duman anladınız. Evet, Senden Daha Güzel çalmayı öğreteceğim. Şöyle başlayalım. İlk önce bakın. Buradan gözüküyor. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Lan. Ha, tamam. Beşinci, yani altıncı tel, beşinci perde. Yani en üst tel ve beşinci kısım. En üst tele böyle bastık. Ondan sonra bu parmağı geçiyoruz. Bunu şuraya koyuyoruz. Bakın. Tam şuraya. Şuraya arkadaşlar. Bakın. İkinci noktanın olduğu yere koyuyoruz. Ama o en üst telin bir alt telinde. Ve ikisini birleştirdiğimizde böyle oluyor. Ama daha bitmiyor. Bir de bu parmağımızın altına bu parmağı ekliyoruz. Ve böyle bir görüntü çıkıyor arka şeye, oraya ve akrep gibi. Şöyle yani nasıl göstereyim? Akrep. Neyse. Ondan sonra bu sadece ilk, pardon, son 3 teli, yani o metal demirleri, demir telleri arkadaşlar, sadece onları vuruyoruz üstten aşağı. Yani böyle. Neyse. Bunu hep 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Ondan sonra orada bir tane daha nokta var. Bu sefer aynısını diğer noktalara geçiriyoruz ve aynısını bunda da yapıyoruz. Ama tek bir fark var. Yani şimdi öğreteceğim. Çok önemli arkadaşlar. Çünkü bunu yaparsanız, yani yapmazsanız Senden Daha Güzel çalınmaz. Şimdi vurduk. Olmaz. Vurduk. Hop çektik. Çünkü o sesi gidermemiz lazım. Uzun sesi yok etmemiz lazım. <laughs> Ama bu sefer 4 kez çalıyoruz ve iki telde de, pardon, o 3 şeyde de noktada da aynısını yapıyoruz. Ve şimdi çalacağım. Ve sadece bu ikisi. Tüm şarkı öyle arkadaşlar. Bakın.
Yani arkadaşlar tüm şarkıda bunu yapıyoruz. Ondan sonra başka neyi öğretebilirim? Yani G akoru, A, M, D, M ve E akorunu öğreteceğim bir de. Şimdi arkadaşlar ilk önce D M'den başlayalım. Çünkü ben ilk önce zordan başlarım. Bakın bu tel, yani bu parmak buraya. Benim tellerim gözükmüyor, bazıları siyah. Ondan sonra bunu, bu parmağı bakın tam şuraya bunu atlıyoruz. Onun yerine, pardon, şunu onun gösterdiğim bir üst yerine bu parmağı geçiyoruz dediğim gibi. Bu parmağı şuraya koyuyoruz. Tam şuraya arkadaşlar. Ondan sonra bu sefer hepsini tınlatıyoruz. Ama dik basmanız lazım. Yoksa ses gelmez ve sadece böyle çalın. İşte tam böyle bir ses gelirse siz yapmış demek oluyorsunuz. Çaldınız. Yani vur, vur, çek, çek, vur, çek yapıyorsunuz. Ve bir yere ben fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Neyse. Şimdi AM'de bakın bunu buraya koyuyoruz. Şunu şuraya, bunu buraya. Yani şu anda hızlı anlattım. Bu parmağı, baş parmağımızı, baş parmak demeyeyim. İkinci telin en başlarını koyuyoruz. Bu orta parmağımız arkadaşlar o telin bir üstüne ama bir yanına. Pardon. İki üstüne ve bir yanına. Ve bu parmağa gelirsek bu sefer de orta parmağımızın altını koyuyoruz ve yine dik basmanız lazım. Pardon. Bu ses gelince yapabilirsiniz. Ama yani direkt hani şey, yani mesela bir müzik çalacaksınız diyelim. Mesela Caddelerde Rüzgar filan. Direkt böyle böyle başlamayın. Böyle başlamayın. Direkt siz ritme girin.
Neyse şimdi E M. Pardon E. Bir de E M'yi öğreteceğim. Onu söylemeyi unuttum. Bu akorun ismi de AM. Hani şey az önce gösterdim ya. O akorun ismi AM. O AM'yi bir o parmakları bir üst telleri çıkartıyoruz ve bu ses geldiğinde vur vur çek çek vur çek yapabilirsiniz. Ve bu sefer de EM'yi basarken arkadaşlar E'de hani bu parmak var ya, bunu siliyorsunuz. Ve şöyle bir görüntü oluyor bakın. Bunu basmıyorum. Yani şu anda basmadığımı göstermek için böyle yapıyorum ama yoksa böyle oluyor tabii. Hani ve bunu böyle yaparsanız bu ses geldiğinde yapabilirsiniz. Bir de size bir müzik çalmak istiyorum. Şimdi benim 2 dakika bekleyin. Oluyor. Hele bir. Başlangıç şarkısı arkadaşlar. Caddelerde Rüzgarı çalacağım. Bu da ilk, yani size öğrettiğim ilk gitar dersi arkadaşlar. Ve çalıyorum. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz. Dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da Benim bir tane çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Evet. Ve izlediğiniz ve eğitimden bir şey öğrendiyseniz görüşürüz.